Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü video tarifimde Ahıska yöresine ait noğul hinkalı var. Bir makarna türüdür arkadaşlar. Ahıskalıların olmazsa olmazı birkaç tür makarnası var. Bu noğul hinkalıdır. Gayet basit malzemelerle hamur yoğruluyor arkadaşlar ama çok farklı bir lezzet. Herkes deneyebilir. Zaten yapımı da çok kolaydır. Malzemesinde yarım kilo un, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı tuz ve ılık su var. Onunla güzelce hafif sert bir hamur yoğrulması gerekiyor. Tarifi bu videonun altında açıklama kısmında detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Linkini açıklama kısmından yazacağım. Oradan tıklayarak geçiş yapabilirsiniz. Hamurumu güzelce yoğurdum. 5 dakika en az kabın içinde özleştirdim. 15-20 dakika kenarda dinlendirdikten sonra artık bezelere ayıracağım. 4 tane orta boy bezelerim olacak. Onları güzelce toparladıktan sonra hamurumu açmaya başlayacağım. Bu noğul hinkalında arkadaşlar kesinlikle herkes yapabilir. Çünkü ince yufka açmaya, uğraşmaya hiçbir şeye gerek yok. Gayet kolay ve pratik bir makarna türüdür. Hani hamurunda çok sert yoğurmanıza gerek yok. Orta sertlikle gayet yeterlidir. Bol unla, oklava yardımıyla hafif hamurumuzu açıyoruz. En fazla 1 santim inceliğine kadar açabilirsiniz. İsterseniz daha da ince olabilir tabii ki de. Aynen bu şekilde şöyle tekrar göstereyim size. Şöyle bakın, bu kalınlık ideal. Çok fazla kalın olmasın. Çünkü noğul hinkalı hani makarna hamur suda piştikten sonra bir tık daha kabardığı için çok iri olmasın. Bezimi tam ortadan ikiye kestim. Şimdi yan tarafından tekrardan 1 santim kalınlıkta şeritler kesiyorum. Benim elim alışkın olduğu için böyle doğruyorum. Siz de elinize nasıl uygun gelirse o şekilde doğrayabilirsiniz. Kısa kısa da olabilir tabii ki de. Hafif aralarını açtırıp şöyle bol bol unla unluyorum. Hepsini böyle her tarafı unlansın ve birbirine yapışmasınlar diye. Unlamaktan korkmayın. Daha sonra çünkü biz eleyeceğiz. Tekrardan şeritleri 3-5 tane böyle yan yana getirip küp şeklinde doğrayacağız böyle.
Ufak ufak olmasına dikkat edin. Çok iri doğramayın. Bu büyüklük ideal. Hatta biraz daha ufak doğrayabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı tabii ki de. Dediğim gibi bol bol unlamaktan korkmayın. Daha sonra bu şekilde elememiz gerekiyor. Suda haşlayacağımız için fazla unla suyumuz kalınlaşabilir. Ona hiç gerek yok. O yüzden bu şekilde fazlalığını elesek daha sonra rahat edeceğiz. Bir tepsiye bu şekilde yaydırıyoruz. Yapışmasınlar birbirine diye. Kenara alıyorum. Şimdi sosunu yapacağım arkadaşlar. Bizim Ahıska mutfağından olmazsa olmazı tereyağlı soğandır. Tereyağda soğanı karamelize ediyoruz. Bazı köylere göre soğan tercih edilmiyor. Sade tereyağı kullanılıyor. Ama dediğim gibi damak zevkine göre değişiyor. Soğanımızı bu şekilde altın renginde kızartıyoruz ve kenara koyuyoruz. 3 litre kaynayan suyun içine 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum ben. İyice böyle altı yüksek ateşte kaynaması gerekiyor tenceremiz. Makarnayı atar atmaz hemen kaynamaya başlasın. Ona dikkat edin çünkü hamurumuz birbirine yapışabilir. Bu şekilde makarnayı suya aldım. Güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım ve hemen kaynamasını sağlayacağım, yapışmasınlar diye. Kaynadıktan sonra 5 dakika kaynatın. Yeterli olacaktır ama siz yine de bir tadına bakın. Hani büyüklüğünü ocağa göre değiştiği için pişip pişmemesi ona bağlı olabilir. O yüzden bir deneyerek ona göre servis tabağına bu şekilde süzdürüp alabilirsiniz. Evet, makarnamız hazır. Bu kadar basit, ev yapımı şahane bir lezzet hanımlar. Şimdi üzerinden yoğurdunu gezdireceğim. Ben sade tereyağı ve soğanla yemeği tercih ediyorum. Hani yoğurt yanında olsun ama kimilerine göre böyle yoğurdu üzerinde seviyor. Bazı köylere göre güzelce üzerinden bolcana yoğurt gezdirdim ve en üstünden de sosunu döküyorum. Bol soğanlı olması gerekiyor. Kesinlikle bunun lezzeti apayrı. Herkes denesin derim. İnanılmaz bir lezzet oluyor hanımlar. Evet, noğul hinkalım hazır. Şöyle şimdi size yakından göstereceğim. Sulu sulu, yumuşacık, ev yapımı doğal hanımlar. Çocuğunuzun ne yediğini biliyorsunuz ve dediğim gibi yapımı çok kolay, pratik. Yarım saatte hazırlayabileceğiniz şahane bir lezzet.
Enfes oluyor hanımlar. Bizi Instagram sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Tarifimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyoruz. Yeni tariflerden haberdar olmak için zilini de basmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.